Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
H R T Akdeniz Televizyonu stüdyolarından bir Son Gündem programında tekrar bir aradayız değerli izleyicilerimiz. Bugünkü konuklarımız yine her zaman olduğu gibi Sayın Aykut Onur Kalaycı, gazeteci, yazar ve gümrük müşaviri Sayın Ertan Gülnar. Efendim her ikiniz de hoş geldiniz programımıza. Ee, enteresan konularımız olacak bugün e, Sayın Aykut Kalaycı, e, Sayın Ertan Bey'in de gümrük mevzuatı ile ilgili bilgilerine başvuracağız. Bayağı güzel bir program olacağından eminim. Ee, biliyorsunuz bu e, geçmiş zamanda bu Urfa valisinin başını ağrıtan bir Angus olayı vardı. Bir ikinci bir Angus vakası yaşanıyor herhalde. Ee, daha önceki görüşmelerimizde de bunları yaşadık efendim. Bu Brezilya'dan bildiğim kadarıyla gelen iki bin baş, bu Mersin gümrüğüne gelen bu anguslarla ilgili e, konular nedir efendim? Bayağı bir iddialar var konuşulan. Nedir bunlar efendim?
Şimdi e, Brezilya'dan bir gemiyle Mersin limanına gelen iki bin <clears throat> baş hayvanın e, Irak'a transit işlemi gerçekleşmesi gerekiyor. Bununla ilgili firma e, birkaç gün Mersin'de çalışma yapıyor. Ben de bir takım şeyine şahit oldum olayın. Tabii alnımda yazmıyor gazeteci olduğum filan. Bir otel lobisinde, tabii tabii, e, otel lobisinde e, konuştuklarım ben de kulak Mersin'de, Mersin'de, Mersin'de.
Ama iyi bir araştırmacısınız yani <laughs> gazeteciliğin yanı sıra. Mersin'de mi oluyor efendim? Bölgemizde oluyor, evet.
Ben geldiğimde e, Hatay'da kalıyorum ama o gün için Mersin'de işim vardı. Tesadüf oldu. Bir arkadaşım rica etti kahve içelim diye. Kahve içerken baktım geliyorlar, gidiyorlar. Hatta özel liman olduğu için liman işletmesinden gelenler, gidenler var. Üniformanın üzerinde limandan olduğunu anladım. E, bir bey vardı, beş altı kişi vardı. Daha sonra sayı çoğaldı. Nasıl olur, niye refakat veriyorlar? E, refakat mı verilir? E, nereden bulacağız? kırk tane memur bulunacak gibi bir takım şeyler. E, daha sonra E, konuyu bir takım araştırmalar neticesinde bir yerlere ulaştım. E, elimde de belgesi var e, tabii. E, şeyin e, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün e, Mersin Veteriner Sınır Kontrol Noktası Müdürlüğü'ne Genel Müdür Vekili tarafından gönderilen Mersin Gümrük Kapısı'ndan girişinin yapılması, gümrük gözetiminde ve kolcu nezaretinde Habur Gümrük Kapısı'na en kısa sürede çıkışının sağlanması hususunu gereğini rica ederim diyor. Benim yaptığım araştırmada e, refakatla gitmemiş. Yani gördüğüm kadarıyla refakat işlemi yapılmamış. Hatta bu konuyla ilgili Orta Akdeniz Gümrük e, Baş Müdürlüğü e, bakanlığa yazı yazmış. Oradan görüş istemiş. Oradan da e, top e, bölge müdürlüğüne atılıyor.
Evet.
E, bölge müdürü de e, seminere mi ne katılacakmış galiba. Orasına kadar araştırdım yani.
Ama illaki bir vekalet, vekalet eden biri vardır efendim.
Tabii vekalet bir tane bölge müdür yardımcısına veriliyor.
Evet.
Orada bölge müdür yardımcısı da bu işe pek yanaşmıyor. Yani refakatsız gitmesi olayına pek yanaşmıyor aldığım bilgiye göre. Daha sonra diğer bir bölge müdür yardımcısına top geçiyor. O da refakate göndermesi hususunda bir yazı yazıyor, gönderiyor. Ama ona rağmen e, iki bin tane angus veya büyükbaş hayvan refakatsız bir şekilde e, sev, Habur Gümrüğüne sevki yapılıyor.
Peki Sayın Kalaycı, Kalaycı bunun, evet hayır bunun gümrük mevzuatı açısından Sayın Gülnar'a sorsak efendim, yani bu bir e, doğru bir yapı mı yani mevzuat açısından?
Yani şey eldeki resmi şu yazı, yani siz de görebilirsiniz yazıyı. Yani şöyle şöyle söyleyeyim ben. Tabii yani Sayın Gülnar'a topu vereceğim ben zaten de. Burada o zaman bu e, Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'ne falan gerek yok. Bu yazılara da gerek yok. Herkes önüne gelen yüklesin şeyleri, gitsin. Bu geminin devamı da gelecekmiş, onu da öğrendim ben. Yani bir parti daha olduğu söyleniyor. E daha daha tabii tabii.
Brezilya'dan gelip Irak'a gidiyor transit.
Daha önce de zaten bir Angus şeyi var. E, rezaleti var şeyde, Mersin Gümrüğü'nde.
Ya gitmediğinden mi şüphe var efendim, yani gitmeme durumu mu?
Ya şimdi git, e, mutlaka şey yaparsanız gitti denecek. Yani refakat isteniyor. Niye refakat verilmiyor? Veya refakat verilmesi hususunda yazılar yazılıyor. Niye gereği yerine getirilmiyor? Bu skandal değil mi? Görev zafiyeti değil mi?
Hayır, mevzuat açısından Ertan Bey'e de soralım yani böyle bir şey olup olmayacağını.
Yani, yani ben şey açısından söylüyorum.
Evet.
Yani burada bir zafiyet söz konusu.
Yani e,
Burada e, denebilir. Hayvanların kulaklarında biliyorsunuz şeyler var.
küpeler olur, küpeler evet.
Yani indirilebilir. Hastalıklı hayvanlar yüklenir. Başka şey olabilir yolda. Refakat niçin veriliyor? Refakat niye e, Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı'nın Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü niye şey istiyor Genel Müdürlüğü?
Refakat istiyor. O zaman tabii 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 istiyor.
Gümrüğün denetiminde refakatla gitmesi için.
İşte yazıyor, her türlü emniyet tedbirinin alınması isteniyor. Sonra iç yazışmalar yapılıyor. Zevk için mi yapılmış o yazışmalar?
E peki buna rağmen refakatsız mı gidiyor efendim?
Evet, refakat gitmiş. Aldığım bilgi öyle.
Belki de refakat vardır tabii, mevzuat açısından bir de Ertan Bey'e soralım efendim bunu.
Yani tabii soralım Ertan Bey'e de, gümrük müşaviri kendisi daha iyi cevaplandırır.
Ertan Bey, yani bu yurt dışından Brezilya'dan gelen bu angusların, biliyorsunuz geçmişte de bir e, yine bir angus olayı olmuştu. E, Sayın Urfa Valisi de bayağı başı ağrıdı bununla ilgili. Fakat ikinci bir sanki angus vakası varmış gibi e, görüyorum da. Bu nedir efendim? Gümrük mevzuatı açısından yapılan hareket doğru mudur efendim?
Şimdi on yedi Aralık iki bin on bir tarihle yirmi sekiz bin yüz kırk beş sayılı resmi gazetede ülkeye giriş yapan canlı hayvanlarda yürütülecek veteriner kontrollerinin düzenlenmesine dair yönetmenlik yayınlandı.
Evet.
Şimdi bu yönetmenlik işte amaç konusudur, tanımlardır, şudur budur hepsini yazıyor. Beşinci maddesi var. Beşinci maddesi veteriner kontrolleri başlıklı bir madde. Burada der ki, ülkeye giriş yapacak her türlü sevkiyat varış gümrüğü dikkate alınmaksızın ülke topraklarında bulunan ve canlı hayvanların ithalat kontrolleri için onaylı bir veteriner sınır noktası, sınır kontrol noktası müdürlüğünde resmi veteriner hekim tarafından aşağıdaki hususları teyit etmek amacıyla belge ve kimlik kontrolüne tabi tutulur. Belge kontrolü aşağıdaki belirtilen kontrolü kapsayacak şekilde
Evet.
ek üçte uygun olarak yürütülür diyor. Hayvanların menşei, hayvanların geç, transit geçişi durumunda bir sonraki varış ülkesi, sertifikalarda ve belgelerde yer alan bilgilerin ilgili mevzuatta belirtilenlerle karşılaşması gibi maddeler var burada.
Evet.
Hayvanların kontrolleri, kimlik kontrolü, fiziksel kontrol, belge kontrolü gibi şekilleriyle yapılıyor.
Evet.
Kimlik kontrolü, hayvanın kimliği nedir? Hayvanın kimliği kulaklarına takmış, takılmış olan elektronik veya mekanik küpeleri vardır. Bu küpeler zaten küpe numaraları yurt dışından gelen sağlık sertifikalarında derç edilmek zorunda, belirtilmek zorunda. Bizim e, ülkemizden transit geçecek olan hayvanlar veya ithal edilecek hayvanlar ilk giriş noktasında, veteriner noktasında kontrolleri yapılır.
Evet.
Sağlık sertifikasıyla uyumu teyit edilir.
Evet.
Bu da e, şeyin e, partinin sevkiyatın büyüklüğüne bağlı olarak en az on hayvan veya partinin yüzde onu oranında kontroller yapılarak eğer tutarsızlık yok, yok ise uygunluk belgesi verilerek sevkiyatına izin verilir veya ithalatına izin verilir.
Evet. Ya buradaki amaç yolda, e, affedersiniz, bu angusların değişmemesi mi efendim?
Gayet tabii, gayet, gayet tabii. Şimdi buradaki şey, biliyorsunuz bu demin bahsetmiş olduğum yönetmenliğin güvenlik önlemleri başlıklı kısmı var.
Madde on sekiz. Bakanlık yabancı bir ülkede hastalık çıkması durumunda hastalığın türüne göre bu ülkenin tamamından veya belirli bir bölgesinden canlı hayvanların ülkeye girişine ve transit geçişine tamamen veya kısmen sınırlama ve yasaklama getirilebilir. Bu tüm ülkelerde böyledir. Şimdi Tarım ve Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na müracaat edersiniz transit geçiş izni için.
Evet.
Bu sizden ne ister? Sa- yurt dışı sağlık sertifikasını ister.
<laughs> Bu firma etmiş mi efendim?
Yapmış, e, elimizdeki belgeler onu gösteriyor. Transit geçiş izin belgesi almak için taahhütname verir. Yurt dışından gelen sağlık sertifikasını verir. Irak Tarım Bakanlığı, Irak'a gideceği için Irak Tarım Bakanlığı'na ait belge vardır.
Evet.
Irak Ticaret Bakanlığı'na ait belge vardır. Bunu Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'ne sunar. Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü de bir izin verir.
Evet.
Transit geçiş izni. Tarım Bakanlığı'nın bir listesi vardır. Yasaklı eşya listesi.
Evet.
Bazı ülkelerden hayvan ithalatı veya hayvan transitinin geçmesi ülkemizde, ülkemizden geçmesi yasaktır. Nedendir? Şap hastalığı vardır veya başka bir bulaşıcı hastalık vardır. Ülkemizdeki hayvanların e, hastalanmamasına önlem amacıyla bu yola başvurulmuş.
Evet.
Şimdi Brezilya'ya bakıyoruz. Brezilya'da herhangi bir hastalık söz konusu değil. Ancak Brezilya'nın komşu ülkelerine baktığımız zaman çoğunda şap hastalığından dolayı şeyin, e, Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın yasaklı listesinde yer alan ülkeler. Yer alan ülkeler. Şimdi izin belgesine bakıyoruz. Diyor ki, ülkeye giriş yapan canlı hayvanlarda yürütülecek veteriner kontrollerin düzenlenmesine dair yönetmenliğin transit geçişleriyle ilgili on ikinci maddesi hükümleri kapsamında transit geçişine izin verilecek hayvanların gönderildikleri ilk yabancı ülke tarafından ithaline veya transit geçişine izin veril, verdiği, yani Irak Tarım, Irak Ticaret Bakanlığı'ndan alınan belgeyle tevsik etmişler bunu.
Evet.
Hayvanların hiçbir koşulda reddedilmeyeceğini veya geri gönderilmeyeceğine ve hayvanların nakliyesi sırasında korunmasına ilişkin ulusal kuralların gözetileceğine ve nakil araçlarının hiçbir şekilde hayvan indirme işlemi yapılmayacağına dair taahhütname alınması ve ihracatçı ülke tarafından düzenlenen veteriner sağlık sertifikasında bulunması kaydıyla gümrük kapısının girişinin yapılması, gümrük gözetiminde, gümrük gözetiminde ve kolcu nezaretinde Habur gümrük kapısının en kısa sürede çıkışının sağlanması hususunu rica ederim diyor. Tabi veterinerlik Mersin Veterinerlik Müdürlüğü, Tavushane Müdürlüğü burada geliyor, kontrollerini yapıyor. Kontrollerini yaptıktan sonra herhangi bir uygunsuzluk bulmadığından dolayı Gümrük Müdürlüğü'ne uygunluk yazısını yazıyor. Transit geçiş izin belgesiyle birlikte.
Peki, evet, burada e, refakatlı istiyor değil mi efendim şey?
Evet, evet, evet.
Refakatlı istenmesine rağmen gümrük refakat vermediği mi kanaatindesiniz efendim?
Şimdi, şimdi sözümü bitirmek istiyorum.
Tabii, estağfurullah, buyurun.
Veterinerlik uygunluk yazısını yazıyor. Ha, yapmış olduğumuz araştırmalarda ve duyumlarımıza göre gemi çarşamba günü geliyor, Mersin Gümrük Müdürlüğü bakanlığa bir yazı yazıyor, genel müdürlüğe. Konuyu iletiyor. Tabii konuyu iletirken belgeler de elimizde şu anda. Diyor ki işte anlatıyor durumu anladığım kadarıyla, yazılardan da anladığım kadarıyla. Gümrük Ticaret Bölge Müdürlüğü vasıtasıyla Genel Müdürlüğe aktarılıyor. Tabii Genel Müdürlük Cuma günü geç vakitte Bölge Müdürlüğü'ne faks çekiyor. Konunun Bölge Müdürlüğü'nce değerlendirilmesi uygun olduğu görüşüyle.
E zaten e, Tarım Bakanlığı yazı yazmış efendim gereği.
Bölge Müdürlüğü efendim zaten burada anlamak mümkün değil. Şimdi Tarım Bakanlığı tarım politikası ve hayvancılık politikası çerçevesinde kendine göre önlemlerini alıyor. Ve bununla ilgili de diğer kurumlara bir takım önlem alınması konusunda tavsiye değil efendim.
Tavsiyelerde bulunuyor.
Geçiş izni şartlı verilmiş.
Talimat yani. He.
Yani refakatsız gitmesi halinde bu geçiş izni geçersizdir.
O ibareyi geçmiş oraya izin verirken.
Tabii. Şimdi hafta sonu oluyor. Tabii bizim arkadaşlarımız uğraşıyor. Bu malı bir an önce göndermeye çalışıyorlar. İlla ki uzun yoldan geliyor hayvanlar. Telef olması söz konusu. Milyonlarca dolar harcanmıştır. Bir an önce yerine ulaşması gerekiyor. Diyorlar ki efendim bunda işte kolcu refakatı yazıyor falan. Nöbetçi yetkili diyor ki hayır efendim bunu götürün Tarım Bakanlığı'ndan düzelttirin. Tarım İl Müdürlüğü'ne gidiliyor. Tarım İl Müdürlüğü diyor ki hayır biz bunu düzeltemeyiz. Bunun düzeltme yetkisi sadece Genel Müdürlük'tedir. Şimdi bakıyorum. Aynı transit geçişe ait iki bin on yılında bir izin belgesi var elimizde. iki bin on yılında böyle bir refakattan söz etmiyor. Araç plakalarının kimliklerinin bildirilmesi diyor. Geçiyor. Yani o kadar hassas bir noktadayız ki demek ki.
Evet.
Burada Brezilya'nın komşu ülkelerinden giriş yapabilecek hayvanların da önlem anlamında şap hastalığı var çünkü Brezilya'nın çevresindeki ülkelerin hepsinde şap hastalığı var. Şap hastalığından dolayı ülkemize geçiş yasaklı listesinde var.
Peki efendim e, kolcu verilmesi istenildiği halde kolcu verilmemesinin sebebi nedir? Yani verilmemişse tabii.
Yani onu yetkililer takdir edecek artık. Herhalde bir müfettiş denetiminden geçmesi gerekli bir konudur diye düşünüyorum.
Ha, değerli izleyicilerimiz
Şimdi şöyle, şöyle
şey yapalım efendim. Bu arada e, herhangi bir mesajınız veya bize ulaşmak isterseniz H R T yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. yirmi dokuz pardon otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz efendim.